Merhabalar, ben Sultan. Şimdi üst beden çalıştık. Bu üst bedende kolu bedenimle kıyaslamak, e, dikmek istiyorum, kontrol etmek istiyorum. Bunu nasıl yaparım? Videoya başlamadan önce videolarımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve sayfamı takip etmeyi unutmayın. Şimdi dikme işlemini yaparken bedenim bu tarafa bakıyor değil mi? Kol evim yukarıda. Ön kolumun da yukarıda olması gerekiyor. İkisini aynı yöne getirdikten sonra doğrulama menüsünün içerisine giriyorum. Parça kıyaslayı seçtim. İlk başta ön bedenimde kol evimi tıkladım. Tıkladıktan sonra bir ok çıktı. OK'ye bastım. Daha sonra kolumun ön tarafını seçtim. OK'ye bastım. Zaten direkt otomatik yapıştırdı. Daha sonra mouse'umu küçük adımlarla, sadece hiçbir tuşuna basmıyorum. Küçük adımlarla mouse'umu bu şekilde hareket ettiriyorum. Bunu bu şekilde yaparak kol evimizi kıyaslarız. Hatta sadece bu işlemi kol evinde değil, kalıbımızın birçok yerinde kullanırız. Yani varsayalım ya da şöyle yapalım. Arka bedenimle önü karşıma aldım. İki yanı birbirine dikmek istiyorum. Yine aynı işlemi yaparım. Doğrulama, parça kıyaslama. Ön bedenimi seçtim, OK'ye bastım. Arka bedeni seçtim, OK'ye bastım. Ne oldu? Kalıbı otomatik kendiliğinden dikmiş oldum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere sevgiler.